Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dijital resim yapacağız. Peki nasıl mı yapacağız? Akıllı telefonlarınızı indirebileceğiniz bir uygulama buldum. Android, iOS işletim sistemlerini kullanarak bu uygulamayı indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, programın adı Draw nokta A I, şu şekilde görebilirsiniz. Ben buradan bir tane sevimli bir ayıcık bulup çizdim. Böyle. Program ücretsiz ama bazı resimler ücrete tabi. Onları da size hemen göstereyim. Şöyle yeşil, e, ok işaretli kutucuklu olan resimler ücretli.
Hadi başlayalım. Bu kısım çok önemli. Çizgilerinizin uçlarının tamamen kapalı olduğundan emin olun. Eğer öyle olmazsa bir üstteki kutucuğa, e, renk geçebilir. Ve bitti. İsterseniz kalem kullanarak, isterseniz de sağ üst köşe-, köşedeki palet işaretine tıklayarak bu şekilde resmin tamamını, e, tek bir seferde boyayabilirsiniz. İçini doldurabilirsiniz. Şimdi seçtiğiniz renklerle dilediğiniz gibi istediğiniz şeklin içini boyayabilirsiniz. Ayıcımız bitti. Benim daha önce yarım bıraktığım ve devam etmek istediğim bir çalışmam da burada duruyor. Bunun arka plan renklerini değiştirerek, e, ya da üstüne tekrar çizimler yaparak oynamalarla yeniden bunu kaydedebilirsiniz. Hatta bunu fotoğraf ve video olarak da kaydedebilirsiniz. İşte video kısmı. Ve artık kağıda çizmeye başlayabiliriz. İlk önce kulaklarını çizmiştik. Daha sonra suratını çizmiştik. Gövdesini, tişörtünü ve gözlerini çizerek devam edebiliriz. Ve şimdi renklendirme kısmı. Resimdekinin aynısını, e, seçmek zorunda değilsiniz. Elinizde olan boyaları kullanarak istediğiniz gibi boyayabilirsiniz.
Eğer evde gerekli materyalleriniz varsa, boya kalemleriniz, sulu boyanız ya da herhangi başka kullanabileceğiniz boyalarınız varsa bu şekilde yaptığınız resmin dijital olanı burada, kağıttaki hali de burada. Bu şekilde ikisini çizebilirsiniz. Çünkü burada, e, yönergelerle, e, sizin nasıl çizeceğinizi yönlendiriyor. Bu yüzden çizmeniz çok daha kolay olacaktır. Okuldan uzak kaldık ama teknolojiyi kullanarak güzel resimler çizebiliriz. Eğer çizimlerinizi yaparsanız bana Instagram'dan atmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.